Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz adı Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha dün başladım oyuna arkadaşlar. Daha dün başladım arkadaşlar oyuna gerçekten. Dün başladım. Şu ödüllerimizi alalım. Oo, yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Şöyle çift hesaplaşma yapalım arkadaşlar. Şöyle El Primo gösterelim bakalım seni kardeş. Arkadaşlar kasını falan gösteriyor ya. Tamam, ben Shelly'yi alayım ve başlayalım. Tamam, başladık arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu arkadaşlar bir şey arkadaşlar 10 like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. 10 like arkadaşlar. 10 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeter ki 10 like gelsin arkadaşlar, çok mutlu olurum. Tamam, hadi bakalım oynayalım. Bakalım kaç kişi ödeyeceğiz. Şöyle ben de bir mutlu işareti atayım. O da bana mutlu işareti attı. Adam var. Tamam, öldürdüm. Arkadaşlar adamı öldürdüm. Ol sana. Sen kime şekil yapıyorsun kardeş? O zaman sen kime şekil yapıyorsun? Bir takımı öldürdüm arkadaşlar. Adam 8 yüklü. Aa, yine ben öldürdüm. Tamam, bir şey olmaz, ikimiz öldürdük. Öldük. Alın, öldü onu Yağız. Tamam, Yağız öldürdü. Adı ne? Adı Yağız mı? Bilmiyorum da. Galiba Yağız. Bir dakika, peşinden, o benim peşimden geliyor. Burada kimse yok, tamam. Burada kimse yok. Aha, o da. Lan git. Aa, bunu ben öldürmemiş miydim? Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Arkadaşlar bir kişi daha var. O kişi nerede acaba? Aha. Gel buraya. Ol. İşte aha. Ol sana. İşte bu. Sonuncusunda ben öldürdüm. Ve birinci oluyoruz. Takım birinci olduk arkadaşlar, işte bu. Şimdi bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Tamam. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar ya. Oyuna yeni karakterler de gelmiş arkadaşlar. Onu fark ettim. Arkadaşlar oyuna bir yeni de karakter daha geliyor. Adı da Griff. Baktım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane YouTube'dan baktım. Adı Griff'ti. Çünkü Griff çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi bedava verirse çok güzel olur. Ha? Gel.
Uf, ben iki kişiye karşı oluyorum. Alek. Alek öldü Alek. Bana sıkmanı. Lan. Lan. Ya gitti beni öldürdü. 2 eksi yedim ya. Ulan var ya, ulan var. İntikamımı alacağım oğlum. İntikamımı alacağım oğlum. İntikamını alacağım anasını satayım. Tamam. Şunları kıralım. Şu sandıkları açalım. Şunu da aç. Al, açtım. Kırılmıyor ki ya. Kırıldı tamam. 5000 canı valla. Bizim canımızdan yani az. Lan gel Colt. Colt öleceksin Colt. Colt öldü. Tamam, Colt'u ben öldürdüm. Tamam, öldürdüm arkadaşlar Colt'u. Biraz gaza geldim. Aha. Ne oldu sana? Köpek. Köpek. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Tamam, öldürdüm. Tamam arkadaşlar, bir takım kestim. Uzayla El Primo'yu kestim. Al lan. Tamam. 12 kişiye karşı oynuyorum lan. Uf, bayağı vuruyor. O sana. Kes şunu. Hayır, kesemedik. Hayır. Alevli şeylerini attı. Balle bu olayı tekrar gebertiyor. Gel lan buraya. Al sana. Lan. Öldür şunu. Al sana. O kaç? 3 takım kestim be. 3 takım. 3 takım kesmedim de. Arkadaşlar ben 4 kişi öldürdüm ha, 4 kişi. 2 takım yani arkadaşlar, 2 takım öldürdüm ya. Çok güzel oynadım ha. JJ. JJ kim lan? Bilmiyorum ki. 193. Bu pasımız var arkadaşlar. 193 değil. Bu pas 193 orası 193. 300 yaparsam güzel bir sandık geliyor. Hayır, 10 olursam yani mega sandıktan güzel bir şey çıkarsa var ya çok güzel olur.
Saban lan. Gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Yok. Kaç oğlum. Onu al kaç. Adam artist. Ya kaç dedim abi sana, kaç ya. Artistlik peşinde. Gökçe Naz. Tamam. İşte arkadaşlar şimdi şunlara bak arkadaşlar, benim taktiğimi çok iyi izleyin. Şu iki sandığı kırıyorum. Sonra bir pusuyorum, adamları ödüyorum. Benim işim bu. Tamam. Şunu kes. Şunu aldım. Kırdım arkadaşlar şu sandığı. Şunu da kırdım. Colt bak, Colt bak ölürsün. Ben dedim arkadaş ölürsün diye. El Primo tek başına niye dalıyor? Oha, iki kişi öldürdü. Bir takım öldürdü arkadaşlar. Allah'ım. <laughs> O kadar üstüne de ultiyi attım. Adamın üstüne de ultiyi attım. Yok artık. Tamam. Oha ya, adama tıkı tıkı gözü. Oğlum adama tıkı tıkı ödüyor ya. Tıkı tıkı. Hemen de biz öldük. Boş kalmayın yani, değil mi? Tamam adam. Bir dakika. Oo! En sevdiğim. Gel gel gel. Ama tek başıma öldüreyim ben seni. Gel. El Primo benden kaçıyor. Lan gel buraya. Aha attık. Tamam canım. Abi adam tamam canım koymuş. Adam niye öyle koydun? Tamam gel. Lan gel. <laughs> Sinirlendim. Arkadaşlar ulti yaptım, sinirlendim. <laughs> Ultiyi attım, sinirlendim oğlum. Bu neydi kız? Orayı kesmem gerekiyordu ama kesemedim. Vaktim kalmadı. Arkadaşlar orayı kesmem gerekiyordu ama kesemedim ya. Tamam olsun. <sighs> Arkadaşlar artık kesmeyi öğrendim ben de yani. Tamam. Şu yükümüzü alalım. Arkadaşlar bizi... Oğlum bak seni döven gözünü çıkartma. Çok korktum lan. O niye gözünü çıkartıyor anlayamadım. Ne var acaba?
Koltuğu ödeyeceğim ben. Öldür. Öldür. Adamsın. Oh, oh! Öldü. Öldü, öldü, öldü. Ya. Adama fake atmıştım ya. Sıksam adam ölmüştü arkadaşlar. Bu ne ya? Sinirlendim. El Primo'yu alsaydım. Arkadaş El Primo'yu alacağım bir dahakine. Aha Shelly Shelly. Arkadaş Shelly Shelly çok güzel oluyor ya. Baba sinirli saat atıyor. Gel buraya. Öldü. Bir dakika. 7 yüküm var arkadaşlar. Uy. Bayağı vurdum. O sana. Selamun aleyküm, adım Azrail. Kestim seni. Seninki de Azrail. <laughs> Adamı çok güzel değil mi? Girmedim ultiyle. Gel. Gel. Teke teke gelin gelin. Ege'ne. Selamun aleyküm. Adamla selamun aleyküm dedi. Ben de aleyküm selam. <laughs> Ama çok güzel öldürdüm ha. Tamam. Şöyle. Bu alpasımızda 50 altın varmış. 50 altınımızı alalım. Bir dakika. Evet. 10. da mega kutumuz var arkadaşlar. Mega kutuyu çok severiz kardeşim. Mega kutuyu çok severim. Hadi bakalım, bu sefer El Primo'yu alacağım. El Primo, Primo. Bu da koltuğu alayım ya. Koltuğu uzun mesafe sıkıyor arkadaşlar. O yüzden onu aldım. Uzun mesafe sıkanları çok seviyorum ben. Hadi bakalım. Koli mi? Koli katma lan. Lan boş ver işte.
Şimdi bir dakika. 12 dakika olmuş ya. 3200 abi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Colt'un canı, Colt ne çabuk ölüyor. Neden biliyor musunuz? Canı çok az. Uzak mesafede. Adamsın. Oo, öldürdüm. Tamam. 6 yükümüz var. Oo, öldü. Oha aynı. Ben şimdi koltuğu öldürdüm. Lan gel buraya. Açma. AFK aldı. Öldü. İşte bu çok güzel oynadık be. Kolyeyi de çok güzel oynadık. Tamam. Şimdi kupam 193 kupa oldu artık. 193 kupa çok güzel. 200 kupa, 250, 350, 400, 500, 1050. Bari 193 kupayız ya. 2000 kupaya uğraşacağım arkadaşlar. 2000 kupayı da Darly'yi alacağım ya. Barley ya. Darley ne la? Aklım kaçtı. Kimdi lan ki? 2000 kupada kim alıyordum? Unuttum. Şöyle kır şunu. Kır şunu. Tamam. Kırdım. Tamam bak şunu kırdım arkadaşlar. Aha. Oğlum bak seni dövemez. Dövemez. Öldürdüm. <laughs> Son mermiyle öldürdüm adamı. Gelmiş de dostum. Yüzüm yüzünde yalan. Hocam iki kişi de olmayın. Adamlık değil. İki kişi adamlık değildir. Tamam öldü. Bak. Oo, sana. Kim öldü lan? Anlayamadım ki. İşte bu. Şunu alalım. Kime basayım ben? Tamam. Bastım. Şeyliğe bastım arkadaşlar. 25 tane gidecek mi? Yok. Hem fazla yetti.
Hop tamam, Shelly ile oynayacağım. 9 rütbe. Oha! Arkadaşlar bu 9 rütbe yapmışım. Bari ben bugün 10 rütbe yapayım Shelly'yi. Shelly'yi ben bugün 10 rütbe yapayım. Arkadaşlar Shelly'ye çok güzel oynuyorum ya. Arkadaşlar Shelly'yi seviyor musun sevmiyor musun? Çok güzel karakter aslında. Arkadaşlar şu pompalısı önemli ya. Çok güzel pompa. Arkadaşlar ultisi efsane ya. Hem ultisi hem de şöyle 3 tane sıkıyorsunuz ya, adam çok güzel ölüyor. Bence Shelly kimlerden daha iyi oynuyor? Onun karşılaştırmasını yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Karşılaştırmasını belki de yaparım arkadaşlar. Bilmiyorum. Hop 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 hop. El Primo'dan daha iyi mesela. Aa! Tamam. Kaşındı o. Öl bakalım. <laughs> Daha da zaten ya hatta bir öl. Ölmüyor ya. Gel lan buraya. Benim de 5 rütbem vardı. Gel. Baba nasıl açıyor? Baba nasıl açıyor? Al sana. <laughs> İşte bu. Ultiyi ben de kullandım arkadaşlar. O bize ultiyi kullandı. Ben de ona ultiyi kullandım. Tamam. 100 tane şeyim bitti. Ne la o? Bir dakika. He, o şeydi. Neydi ki ya? Bilmiyorum da. O arkadaş onu unuttum ben ya. Şu koltuğu alacağım arkadaşlar. Bu koltuğu alacağım arkadaşlar. Haydut koltuğu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Bir kere daha maç yapalım. 10 rütbe yaptım arkadaşlar. 5 seviye arkadaşlar. Arkadaşlar 5 seviye yaptım. Shelly'yi 5 seviye yaptım. Shelly'yi 10 seviye yapacağım. 20, 30, 34, 35 rütbe yapacağım anasını. Öyle öyle gaza geldim arkadaşlar. What? 10 rütbe 5 seviye arkadaşlar şu anda. Şu sandığı da kıralım. Hop kırdım o sandığı da. Aha o da bir zıvızıldığı var. Kimin kibi? Anana bacı. Şimdi sövmeye gerek yok arkadaşlar. Söversek kötü anlamda konuşmuş oluruz ve öldük. Nasıl öldüm ben ya? Ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm ben? Bu ne ya? Arkadaşlar iki elde arkadaşlar bunu oynayayım, sonra video sonuna geleceğim arkadaşlar. Bunu oynadıktan sonra video sonuna geleceğim arkadaşlar.
Tın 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 tın. Kır şunu. Kır. Kır. Tamam. Oha! İşte. İki tane benim oldu mu lan? Hocam. Hocam beni orada pişirdi de arkadaş, o da beni çorba yaptı. Ben adamla nasıl söyleyeyim? O da beni çorba yaptılar ya. Vallahi çorba yapmışlar diye. Ya, gri. Öldür şunu, öldür. Öldür şunu. Tamam. Ya abi yine gülüyoruz. Tamam öldü. Gel. Gel. Sıkamıyorum. Sıkamıyorum uzaktan. Oo! <laughs> Ultimle uzak tuttum onu. Up. Gel lan buraya, gel gel, korktun mu? Korktun mu? Korktun mu? Şi. Olsun ha. Sık şuna. Oo. Bitti mi? Aa bitti. Hey. Sonunda bitti ya. Bitmese değecektim arkadaşlar ya. Tamam o zaman. Arkadaşlar olan videoyu beğenmişseniz aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.